Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Çalışma Odama hoş geldiniz. Bugün Y K S öğrencilerine özel bir çalışma programıyla daha karşınızdayız. Daha önce sayısalcı arkadaşlara yapmıştık. Sıra eşit ağırlıkçı arkadaşlarda. altı aylık bir program, T Y T ve A Y T beraber çalışabileceğiniz bir program. Her zaman olduğu gibi ücretsiz, konu konu ayırdık. yirmi dört haftadan oluşuyor ve içinde telafi haftaları var. Hocam ne demek telafi haftaları? Sevgili dostlarım, videoyu acele etmeden güzelce seyredin. Programın mutlaka mantığını anlayın. Telafi haftaları ne demek? T Y T A Y T dengesini nasıl sağlayacağız? Tek tek bahsedeceğim. Direkt bazen programı indiriyorsunuz. Programı anlayamayabilirsiniz. Acele etme, zaten kısa bir video olacak. Rahat rahat izleyebilirsiniz. Çalışma Odam planlama defteriyle uyumludur. Hocam nedir Çalışma Odam planlama defteri? Takipçilerim bilir. Hocam ben detaylı bakmak istiyorum. Yukarı link bırakıyorum. Gidip oradan izleyebilirsiniz. Detaylarını öğrenebilirsiniz. Bu programı çıktı alma herkesin şansı olmayabiliyor veya bir defter halinde, bir baskı halinde istiyor. O zaman Çalışma Odam planlama defterini alıp bu programla paralel bir şekilde kullanabilirsiniz. Video açıklamalarına bırakıyorum. Çalışma Odam mağazadan alabilirsin. Hocam benim param yok, para vermek istemiyorum. Alın size ücretsiz bir program. Bunun da çıktısını alıp kullanabilirsiniz. Tabii ki de almak zorunda değilsiniz. Ama planlama defteri içi dolu doludur. Mutlaka gidip seyredin. Hadi fazla uzatmayalım. Programın içeriğine bakalım. İlk programı açtığınızda Çalışma Odam mağaza sizleri karşılayacak. Hocam neden gösteriyorsun Çalışma Odam mağazayı? Mağazanın ücretsiz bölümünde sevgili dostlarım bir sürü ücretsiz program var. Bu program sana uyumlu olmayabilir. Daha kısasını isteyebilirsin. Farklı programlara bakmak istiyorsundur. Farklı sınıfsındır. Gidip incele, istediğin programı bulabilirsin. Aynı zamanda bu mağaza seviyene uygun kaynaklar da içerir. Kaynakları üç bölüme ayırdık. Yeşil kolay kaynaklar, mavi orta kaynaklar, kırmızı ise zor kaynaklar. Kaynak seçmenizi kolaylaştırdık. Güvenli ödemesi de var. Hızlı kargosu da var. Mutlaka gidip Çalışma Odam mağazayı incelemenizi tavsiye ederim. Video açıklamalarına yine Çalışma Odam mağazayı bırakacağım veya Google'da arattığınızda karşınıza çıkacaktır. Programın kullanma kılavuzu diğer sayfada sizi karşılayacak. Program arkadaşlar T Y T ve A Y T konularını beraber götürmek isteyen arkadaşlar içindir. Hocam ben önce T Y T'yi sonra A Y T'yi bitireceğim. O Y K S bitirme programları kanalımızda var, gidip bakabilirsiniz. Ama genelde T Y T A Y T beraber çalışılıyor. Bununla ilgili de bir program yapmak istedim. İkisini beraber işte altı ay içerisinde güzelce bir temizlik yapmış olacağız. İlerlemiş olacaksınız. Bence çok güzel bir program oldu. Hem T Y T A Y T dengesini nasıl sağlamalıyım, ne yapmalıyım soru işaretlerini de ortadan kaldırmış oldu. Paragraf problemler her gün çözülmelidir. Bunu mutlaka vurguluyorum, rutinler. Programı özelleştirebilirsiniz. Hatta tavsiye de ediyorum. Hepinizin hangi konuları tam olarak bilip bilmediğinizi, bazı konularda zayıfsındır, değilsindir bilmiyorum. Bunu kendine göre özelleştirebilirsin. Ne bileyim, bir konuyu çizersin, yeni konu ekleyebilirsin. Nasıl özelleştirebileceğinizi biraz sonra göstereceğim. Bölümüne göre derse ağırlık vermelisin. Tutup da şu an önceliğiniz sen eşit ağırlıkçısın, fizik, kimya, biyoloji değil. Kendi dersine göre çalışmanı tavsiye ederim. Programı da o doğrultuda yaptım. Bilginiz olsun. Program yetişmez veya işte ne bileyim bir hafta hasta olursun, bir şey olur. Panik yapmana gerek yok. Telafi haftalarını kullanabilirsin. Biraz sonra yine içeriğinde bahsedeceğim. Programa başlamadan önce Size üç tane ödev deyin, tavsiye deyin, şunu veriyorum. üç tane videoyu mutlaka izleyin. Çünkü bunları bilmiyorsan programın da çok bir anlamı kalmıyor. Program yapsan da uygulayamazsın. Nasıl ders çalışılır tek tek anlatıyorum. Çok güzel bir videodur. En çok izlenen videolardan zaten. Program nasıl yapılır tek tek bakmalısın. Neden soru çözemiyorum? Bak bu üçü bir bütündür. Çok fayda sağlayacak. Biraz eski videolardır ama bence çok kaliteli videolar. Zamanınızı verdiğinize değecek. Bak bir sürü yerde zaman harcıyorsunuz. Bunlara zaman harcayın abi. Bir şeyin nasıl yapılacağını anlamıyorsanız size hiçbir program, hiçbir hoca yardım edemez. Mutlaka bunları izleyin. Kanalıma ilk defa geliyorsan da bir git, göz at. Faydalı videolar var. Hadi şimdi programa tek tek bakalım. Programı ilk açtığınızda bak birinci haftamız, ikinci haftamız. Sizde bunlar tek tek P D F halinde olacak. Arkadaşlar bu hafta boyunca neler çalışmanız gerektiğini konularını tek tek buraya yazdım. Üst kısımda T Y T var. Orta kısımda A Y T konularınız var. Burada ise T Y T A Y T karışık dediğim dersler ve aynı zamanda felsefe dini de koydum. Hani çok önemli mi? Çoğu insan çalışmıyor ama ben yine de koydum. Ufak ufak bakın, size fayda getirecek. Hocam fizik, kimya, biyoloji çalışmayacak mıyız? Yani önceliğiniz burası. Adamın daha matematiği yok. kırk kırk seksen soruluk yer. Fizikten bahsediyor. Yani önce matematiğini, Türkçeni, tarihini, bölümün derslerini bir yemelisin. Ondan sonra belki fizik, kimya, biyoloji çalışabilir. Ama hocam ben kenarda yarım saat mutlaka çalışıyorum ve çalışmak istiyorum. Bak buraya eklemek istediğiniz dersler alanı bıraktım. O arkadaşları da kırmıyoruz. İstediğiniz özelleştirmeyi, dersleri buraya ekleyebilirsiniz. Ama tavsiye ettiğim dersler, ağırlık vermeniz gereken dersler burası. Tarih aralığını buraya yazacaksınız. Bitiremediğin konuları işaretle telafi haftasına koyacağız. Bu şekilde güzelce haftanızı gözünüzün önünde canlanmış olacak, size yol gösterecek. Hocam bu programı özelleştirelim mi? Evet. Mesela bakın sen burada gerçek sayıları çok iyi biliyorsundur. Sözcükte anlamı çok iyi biliyorsundur. Cümlede anlamı iyi çalışmışsındır. Üstüne çiz. Zayıf olduğun konuları yazabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Ama genel hatlarıyla T Y T A Y T ben beraber götürmek istiyorum. altı ayda şöyle bir temizlik yapmak istiyorum. Çok güzel bir program oldu. Diğer sayfaya geçtiğimde üçüncü ve dördüncü hafta sizleri karşılıyor. üçüncü haftada bir değişiklik yok ama her ayda bir hafta dört, sekiz, on ikinci haftalar gibi haftalar arkadaşlar telafi haftaları. Bakın çoğu insan program yaparken milimetrik yapıyor. Nasıl program yapılır videosunu izleyenler bilir. Çok milimetrik program yapmayın. Esneyebileceğiniz alanlar olmalı. Alın size bir alan. Daha önümüzde süre var. altı ay güzel bir süre. Bitiremediğin konuları buraya yaz. Tamam mı? Bu şekilde mesela bir hafta hasta oldun. Oturup programım çöktü diye ağlamana gerek yok. Baştan başlamana gerek yok. Burada güzelce telafi edebilirsin. Hocam ben konularımı güzelce çalıştım. Telafi haftasına konu kalmadı. Çok güzel ilerliyorum. O zaman burayı soru çözüm haftası yapın bence. İşlediğiniz konularla ilgili bol bol soru çözebilirsiniz. Veya bir sonraki haftayı uygulayabilirsin. Biraz önden gitmende de bir sakınca yok. Bu şekilde beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gidiyor ve en son yirmi dördüncü haftada bitiyor arkadaşlarım. Yine yirmi dördüncü hafta telafi haftasıyla bitirmiş oluyorsunuz. altı haftada güzel bir T Y T A Y T dengesini de sağlayarak bir temizlik yapmış oluyorsunuz. T Y T'm çok iyiyse soru çözümü konu şeklinde de ilerleyebilirsin. Umarım Y K S'ye hazırlanan eşit ağırlıkçı arkadaşlar için faydalı olmuştur. Nasıl programı indirebiliriz? Program videolarının açıklamalar bölümüne linkleri koyuyorum. Oraya tıklıyorsunuz. İndirin. İster kırtasiyeden çıktı alın, İsterseniz tablet kalemle kullanın. Evde yazıcın vardır, çıktı alıp kullanabilirsin. Tamamen sana kalmış. Hocam planlama defteriyle paralel kullanacağım. Kullanabilirsiniz. Tamamen özgürsünüz. Karşılığında para vesaire istemiyoruz. Biliyorsunuz kanalımız bu anlamda faydalı. Videoyu beğenip yorum yapmanız bizim için yeterlidir. Umarım sizler için faydalı bir program olmuştur. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.